Artık yetişkin olmanıza rağmen, kendi hayatınızı kurmanıza rağmen hala anne babanızdan çekiniyorsanız, hatta korkuyorsanız belki de bencil bir ailede yetiştiniz. Bencil ebeveynlerin 4 özelliği var. Nedir bunlar? Hemen veriyorum. 1. Onların düşünceleri ve duyguları her zaman sizinkilerden daha önemlidir. Anne baban ne diyorsa o. Senin ne düşündüğün, ne hissettiğin, ne istediğin önemli değildir. Sağlıklı ebeveynler çocuklarıyla empati kurarlar. Onların ne istediğini, ne düşündüğünü anlamaya çalışırlar. Sağlıklı anne babalar baskı kurmazlar, çocuklarını kırmazlar. Bencil anne babaların sesleri yüksek çıkar. Çocuklarını bastırırlar. Onların ne düşündüğünü, ne istediğini önemsemezler. Böyle bir ailede çocuğun sınırlarına saygı duyulmaz. Pat diye hemen odana girilebilir. Ne kadar işiniz yoğun olursa olsun sizin işiniz önemli değildir. Onların ne istediği önemlidir. Bırak gel işini. Uyuyorsundur sen, uyandır. Önemli değil. Önce benim işim çözülecek. Neden böyle yapılır? Çünkü anne babanın ihtiyacı ertelenmez. Anne baba ne istiyorsa her şey bırakılıp önce onların istediği yerine getirilmelidir. Onlara hayır dediğinizde üzülürler, öfkelenirler, hatta size suçlu hissettirirler. Bakın bakalım bu birinci maddeyi kimler yaşadı? 2. Yetişkin olmanıza izin vermezler. Onlar ne istiyorsa birebir onların istediğini yapmak zorundasınız. Onların kopyası gibi olmak zorundasınız. Bir yetişkin olarak kendi kararlarınızı kendiniz vermek istediğinizde ya sizi kontrol altında tutmaya çalışırlar ya da size suçlu hissettirirler. Maalesef yaşını başına almış, evlenmiş çocuklarına hala çocuk muamelesi yaparlar. Onların bağımsız bir birey olduğunu kabullenmezler. Bakın bakalım bu ikinci madde ne kadar vardı? 3. Sizin onlara bakmanızı isterler. Zaten çocuklar olarak biz anne babalarımıza bakmak zorundayız. Onlara öf bile dememek zorundayız. Bu bizim görevimiz. Bunda yanlış bir şey yok. Ama burada şu var. Kendi işlerini görebilecek durumdayken bile sizin bakım ve ilginizi beklerler. Bu bencillik değil mi? 4. Sizi iğnelerler. Şakayla karışık bir şekilde sizin eksiklerinizi, hatalarınızı milletin içinde söylemek. Sizi rencide edici bir tavır, küçültücü bir hareket. Sizin boyunuzla, kilonuzla, işinizle, başkalarıyla kıyaslayarak sizi şakalarla karışık iğneleme, küçültme durumları. Maalesef bu durum özgüvene zarar veriyor ve çocuklara kendini yetersiz hissettiriyor.
Bencil anne babalar bu 4 hatayı yapıyorlar. Ve kendine bağımlı, kendi ayakları üzerinde duramayan, özgüvenleri olmayan çocuklar yetişmesine neden oluyorlar. Aman ha, bu yapılmasın. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Siz de bu 4 bencil anne baba tutumundan bazılarına maruz kaldınız mı? Neler yaşadınız? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz, faydalı olduysanız beğenin ve dostlarınızla paylaşın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.